Evet arkadaşlar, Magnum'un bu klasiği daha yeni Mersin'e geldi ve ben de hemen denemek istedim. O zaman deneyelim ASMR yaparak. Açıyoruz. Evet arkadaşlar, burayı açtım ama kaşığımız var kartonun altında, onu da alacağım. Kaşık bildiğimiz çubuk gibi işte. Burayı da açıyoruz. Bayağı bir korumalı yapmışlar gerçekten. Kırmak için basın diyor. Yaptık arkadaşlar. Bu şekilde zaten yeri göstermişler, bastıracağımız yer burası. Biz bu şekilde kıralım ama. Evet, kırdık. Şimdi deniyoruz. Evet arkadaşlar, önce çikolatasını yiyeceğim ben. Bu şekilde paketi açıyoruz. Burayı da açıyoruz. Sonra bu şekilde bu çubukla kırıyoruz. Ama ben bu çubukla yiyeceğim. Gerçekten bu şekilde geri dönüştürülebilir madde yapmaları bence çok güzel. Zaten açmadan en yukarıda nasıl yapacağınızı gösteriyor. Onun için çok şaşırmanıza gerek yok. Şurada bir yazı çıkıyor. Onun yanında şu var. Onu böyle çektiğinizde zaten açılıyor. Bu çıkıyor. Bunun altında da bu kaşığımız çıkıyor. Bu normal magnum çubuğun kaşık kısmı. Yemenizi tercih ederim. 6,5 lira bu da. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.